3, 2, 1.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Biz bomba gibiyiz. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Bugün ne dedim Berk?
Ne dedin? Kanalımıza.
Evet, artık kanalımız Berk'le kanalımız. Yanımda Berk var. Bugün yine bir ürün incelememiz var. Kutuyu aç Berk, ürüne bakalım, sonra detayları konuşalım.
Tamam.
Evet, bu nedir?
1 terabaytlık SSD.
Evet, Xbox için üretilmiş özel bir SSD bu Berk.
X ve S için.
Yes, doğru. Ufacık bir şey aslında, böyle çok büyük bir şey değil, bir USB disk kadar.
Evet.
Biliyorsunuz sevgili izleyicilerimiz, şöyle Xbox bizimki S'ti sanırım, değil mi Berk?
Evet, S.
S 512 GB'lık kullanıyoruz. Bunların 1 TB'ı da çıktı sonradan ama fiyat anlamında çok anlamı yok.
Evet.
Onu almak yerine insanlar X'i tercih ediyorlar. X'ler bildiğim kadarıyla 1 TB satılıyordu.
Evet.
512'ler uzunca bir süre, pardon, S'ler 512 olarak uzunca bir süre satıldı.
Evet.
Ama 1 TB'lıkları da çıktı ama onların fiyat avantajı yoktu. Biz onun için 512'yi tercih ettik.
Evet. Yani onu alacağına X alırsın.
Kesinlikle X'i alırsın. Ancak 512'de şöyle bir sıkıntı oluyordu Berk, bildiğin gibi. 3-5 tane büyük ve güçlü oyun yüklediğinde yer kalmıyordu.
Evet.
Biz bu ana kadar ne yaptık? Seagate'in Firecude'sını kullandık.
Farkı da.
USB 3.2. Bunun özelliği şuydu Berk. Buna hem Series X ve S'e özel oyunları yükleyebiliyordun, hem de eski versiyon oyunları yükleyebiliyordun.
Ama kullanamıyordun.
Çok yaşa. Eski versiyon oyunları bunun üzerinde direkt çalıştırabiliyorduk. Ancak Series X ve S'e yapılmış oyunları her seferinde ana hafızaya taşımamız gerekiyordu.
Evet.
Şimdi bu ne işe yarayacak?
Direkt üzerinden açabileceğiz oyunları.
Aynen. Bizim şu anda 512 GB'lık Series S'imiz var ya.
Evet.
Bunun üzerine bir USB diski, bunu arkadan takacağız.
Evet, ufacık.
Dilersek X ve S oyunlarını buna taşıyacağız ve artık yaklaşık 1,5 TB'lık bir yerimiz olacak. Ve onların üzerindeki oyunlar tamamen sorunsuz açılacak.
Evet.
Bu diskimizi yine ne olarak kullanmaya devam edeceğiz?
Depolama alanı.
Depolama alanı demek doğru. Şöyle de yapacağız aslında. 1,5 TB'a yine sığmayan Series X ve X oyunlarını buna yükleyebiliriz. Ancak onları oynayabilmek için tekrar buna taşımamız gerekecek.
Evet.
Veya eski versiyon oyunları bunda tutarız. Bütün eski versiyonları da sorunsuz bundan açarak devam edebiliriz.
Evet.
Şimdi şey yapalım. Bu SSD'nin kutusunu bir açalım.
Açalım.
Bıçağımız kolayda mıydı? Yok.
Burada. Buldum.
Tamam, getir bana ver onu.
Bunu açalım. Neye benziyor? Sonra gidelim Xbox'ımızın üzerine takalım.
Xbox'a takalım.
Evet. Emektar çakımız. Ürün incelemesinden ürün incelemesine kullanıyoruz kendisine. Evet. Şimdi kutumuzun içinden ne çıkacak Berk? Bu arada Forza'nın bu son çıkan Motorsport'unun bir paketi de varmış.
Biliyoruz aslında ne.
Az önce o dikkatimi çekti.
Evet.
Oo, bir sürü bir şey var.
Oo.
Berk bak kutu içeriğinden neler çıktı hızlıca bir gösterir misin bize?
Bir tane kullanma kılavuzu herhalde.
Bence de herhalde çok okuyacağım zannetmiyorum.
Bir tane nereye takılacağını gösteriyor.
Çok güzel. Ben bilemiyordum bunu. İyi oldu. Bu da faydalı. Bu nedir?
Kod çıktı bununla. Arkasında yazıyor.
Tamam. Bu şey Forza Motorsa.
Yani Forza Motorsport.
Hı hı. Bu nedir?
Bu da Game Pass Ultimate için bir aylık üyelik galiba, bilmiyorum. Herhalde öyle.
Bakacağız onu kodu gireriz, ne kadar uzarsa anlarız onu, bir şey değil.
Yazmıyor, yazmıyor. Evet.
Evet, asıl ne çıktı?
1 terabaytlık SSD.
Evet, oldukça ufak Berk.
Evet.
Ve onun kapağı. Şimdi ne yapalım? Bunu gidelim Xbox'a takalım.
Takalım. Xbox'a takalım.
Oyunları gerekli yerlere taşıyalım. Oldu mu?
Oldu.
Xbox'ımız salonun baş köşesinde duruyor. Şöyle şu ana kadar hard diskimiz buraya takılıydı. Şu anda Storage Expansion diyor. Zaten genişletmeyi buraya takın diyor. Hadi tak bakalım Berk, nasıl takılıyor?
Hangi yönde bilemedim. Bu yönde mi? Yok, değil.
Girmez zaten.
Heh, tamam, bu yönde.
Tamam, süper. Şöyle bakıyoruz. Gerçekten ufak ya. Büyük kısmı cihazın içine girdi Berk'cim.
Evet. Bu da kapağı.
Güzel. Hard diskimizi de getir. Hard disk de buralardaydı. Onu da takalım.
Hard disk burada, burada, burada.
Hı hı.
Getirdim.
Tamam.
Nasıl? Sen tak.
Ben takayım. Hı hı. Tamam, bunu da taktık.
Tamam. Çok güzel.
Güzel. Ben şimdi prizi takıyorum, açıyorum ve bakacağız. Tamam mı oğlum?
Tamam.
Bak arkası dolu. Hala daha bir tane boşta USB'miz var.
Evet.
Ve önde de zaten bir tane USB'miz vardı. Durumumuz budur. Evet Berk. Projeksiyon açılsın bakalım. Çok fazla ufak ekran sevmediğim doğrudur. Şurada Berk'in piyanosu. Bir önce incelediğimiz Doom. Ve projeksiyonumuz açılıyor. Yaklaşık 3,5-4 metre kadar bir görüntümüz var Berk'cim, biliyorsun.
Evet.
Ya açıkçası ben oyun oynamayı çok sevmiyorum. Cuma akşamları yarım saat kadar bir oyun keyfim oluyor. Berk sen ne zaman oynuyorsun oğlum?
Genelde hafta sonları oynuyorum.
Toplam kaç saat?
Bir saat.
Bir saat. Güzel.
Bakalım kim oynasın.
Benim adıma gir, sorun değil.
Açıldı zaten direkt buradan.
Tamam. Şeye girer misin? Bak en üstte kitaplığım vardı. Aynen. Yönete gel solda.
Hı hı. Depolama cihazına gel. Geri çık.
Hı, tamam.
Evet bak depolama cihazları. Şu an dur bak yukarıdan okuyalım. Ya yalnız bak 512 diye aldığımız üründe Berk 364 GB yer varmış.
Evet.
Onun 49.8'i. 1 TB diye aldığımız ürün o da 920'lik yer var. Seagate FireCuda'da da 1.8 TB 461'ini kullanmışız. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Seagate FireCuda'ya gir bakalım. İçerikleri taşı ve kopyala yap bakalım.
Tamam.
Evet. Ne istiyorum?
Bak mesela Flight Simulator'ı taşıyalım istersen.
Evet onu taşı. Komple taşımanı istiyorum. Kopya değil. Forza'yı taşı. Çok fazla şey yapma.
Yok.
Bir iki denemelik yapalım. Gel Forza'yı seç orada. Sağa gel. Seçilenleri taşı var orada bak.
Seçilen taşı.
SSD olduğu için muhtemelen zaten bak evet
Bakalım.
ne kadar sürede taşıyacak.
O kadarını dolduracak mı?
Taşı evet doldursun bir şey değil. 2 SSD yani ana hafızadan.
Bakalım.
Yo Berk'cim şu an nereden taşıyoruz biz bunları? Ama bunlar FireCuda'dan diskten geliyor.
Firecuda'dan galiba.
Bunlar çok hızlı taşınmaz. Şey örneği yapalım. Ana hafızadan buna oyun taşıyalım mesela oldu mu?
Olur.
Hızını görelim.
Yapayım mı?
Bak görüyor musun? 66 GB'ı evet FireCuda'dan 15 dakikada taşıyor.
15 dakika sonra taşınıyor.
Yine de çok kötü değil.
Evet.
Sen bu arada kuyruktaki Flight Simulator'ı falan siler misin? Dur.
Olur.
Dur.
Sileyim mi?
Hatta şöyle yapalım bak. Sen kuyruğu tamamen temizle. Hepsini silelim bir baştan yapalım bu işi. Neden biliyor musun?
Neden?
Ufak bir taneyi FireCuda'dan nasıl hafızaya taşıyacağız ve onu nasıl açacağız onu görelim.
Tamam, siliyorum o zaman.
Sil bunu.
Forza'yı da siliyorum.
Forza kalsın. Bu arada belki taşınır.
Tamam.
Flight Simulator'ı sil. Tamam.
Taşımayı iptal ettim. Bunu da taşımayı iptal et.
Tamam.
GTA'yı da taşımayı iptal et diyelim. Ama bunu kuyruğa alacak. Şimdi şöyle yapacağım. Taşımayı iptal et.
Tamam.
Tamam.
Bu bir taraftan taşınsın. Biz sıraya şey yapalım. Aynen yukarı gel. Ne yapalım biliyor musun? Bak. Heh, yönet.
Depolama cihazları.
Depolama cihazları. Çok yaşa. Dahili depolamadan bir şeyi FireCuda'ya taşıyalım hızını görmek için.
Tamam.
Ama küçük bir şey olsun bu. Ama mesela
Dur. Ha, bunlar mı var?
bu zaten azıcık şey var yani hafızada yer olmadığı için bir şey koyamamışız ki oğlum.
Ne?
Hot Wheels'ı taşı istersen.
Bu XS ama.
E tamam.
Taşıyalım mı?
E tamam bunu Hot Wheels'ı şeye taşı. Yeni aldığımız 1 terabayta taşı. SSD'ye taşı yani.
Seçilen taşı. Bu. Bu.
SSD'ye evet. Aynen. Taşı da.
Taşıyor. Bakalım.
Sıraya bir girer misin? Heh.
Kendi giriyor zaten.
Tamam.
Bakalım.
Bakalım ne kadar sürede taşıyacak.
O hızlı. Bayağı hızlı.
Bunun hızına bakar mısın? Yani iki SSD arasında muazzam hızlı taşıyor Berk.
Ama zaten bu o kadar bir büyük, büyük oyun değil.
Oğlum 31 GB yani, bakar mısın? Yani ne yaptık şu anda? Xbox'ın orijinal hafızasından yeni SSD'ye taşıdık.
20. Evet.
Ana hafızada yer açıyoruz. Bu bitince ne yapacak? Forza Horizon hard disk dedi değil mi oğlum?
Evet.
Onu hard diskten yeni takılan SSD'ye taşımaya başlayacak.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Evet, şunu gördük.
Taşındı. Tamamlanıyor.
Bitti.
Bitti. Tamam. Başlamaya hazır şu an. Tamam. Forza da taşınıyor.
Forza taşınıyor.
O kadar yavaş değil aslında.
Evet. Berk, şimdi senin de şeyin testini yapalım. USB Seagate FireCuda'nın üzerindeki XS oyunlarını bir açmaya çalış bakalım. Açacak mı? Sonra aynı oyunu hafızaya taşıyalım, öyle açalım. Oldu mu?
Tamam.
Nereye girdin? Depolama cihazlarına girdin.
Depolama cihazları.
Tamam. Şu an 3 tane var bak. Dahili depolama cihazın ana hafızası. İkincisi SSD disk. Üçüncüsü de Seagate'in USB 3.2 hızlı hard diski. USB'den takılı olan.
İçerikleri göster.
Tamam, göster bize. Ne vardı? Misal Flight Simulator dener misin?
Olur, denerim. Ama açmaz, çok büyük bir oyun.
Aç bakalım. Ne diyecek? Üzgünüm, bu oyun harici depolama biriminden oynanamaz. Ne yapmamız gerekiyor? Bunu şeye taşı işte. Bu yeni aldığımız 1 terabayta taşı, olur mu?
Taşıyayım mı?
Taşı. Seç. Ne yapıyorsun burada? Seçilenle taşı diyeceksin.
Taşı.
Tamam. Tamam.
Diskte yer.
Şöyle buradan taşı,
Neye taşıyacağımızı seçmedik ki biz.
evet. Neye taşıyacağını seçmeyince ana hafızaya taşıyor hard disk direkt. Şeyden yapalım bunu istersen. Dur. Bunu iptal et. İptal et.
Tamam.
Evet. Kuyruğu temizle. Ne yapacaksın biliyor musun?
Şöyle yapacağız büyük ihtimal. Çıkalım bundan.
Tamam. Biraz daha yavaş yap, yakalayamıyorum. Çok hızlı yaptın. Nereden giriyorsun buraya?
Oyunlarımı, uygulamalarım.
Oyunlar, uygulamalarım. Tamam. Yönete geliyorsun galiba en altta.
Evet.
Tamam. Depolama cihazları. Evet. Seagate FireCuda hard diskteki oyunlara geliyorsun. Tamam. Taşı veya kopyala. Tamam.
Galiba buradan taşımayacağız baba. Bundan taşıyacağız. Çünkü ha doğru, bundan taşıyacağız.
Tamam, güzel. Taşı ve kopyala. Flight Simulator'ı seç.
Bu.
Seçileni taşı de.
Güzel. En alttaki menü girdin. Nereye taşı bak. Dahili depolamada yer olmadığı için aynen SSD'ye taşıyacaksın.
Evet. Taşı diyorum.
Taşı.
Taşı.
Taşımaya başladı.
Taşınıyor. Bakalım ne kadar hızlı. Taşınıyor diyor da başlamadı.
Tamam, bir kendini toparlayınca.
Biraz yavaş tabii. Oyun 145 GB.
Evet.
Çok hızlı ilerliyor.
Şöyle 57 dakika diyor ama yok, o biraz hızlanacak Berk.
Bir saat sonra.
Bu kadar sürmüyor normalde. Umarım hızlanacak bu arada, ezbere söyledim ama. Bak 47 dakika indi, gördün mü?
Evet.
Yani tahminim 15-20 dakikada bunu taşıyacaktır. Biz o zaman ne yapacağız? Bu hard diskteki bütün oyunları bu 1 TB taşınabilir diske taşıyacağız. En azından XS oyunlarını. Artık bunun üzerinden oynayacağız.
Ama bazı saçma oyunlar var. Onları taşımam.
Onlar hard disk dursun zaten canım ya, çok lazım değil. Bak 35-34 dakika indi. Bu birazcık daha inecek.
Evet. Şu an Flight Simulator yüklendi.
Nereden yüklendi? Hard diskten bu yeni aldığımız 1 TB'lık yükseltme hafızasını taşıdık.
Evet.
SSD'ye taşıdık. Bakalım açılma hızına bakalım. Ha, bak buradan seçecek. Doğru.
İçerikleri göster. Flight Simulator burada.
Aç bakalım.
Giriyorum bakalım açılması.
Bu zaten hani en yüklü oyunlarımızdan biri. 100 küsür.
Evet, çok yüksek.
130 müydü?
130'du galiba, 140 mı neydi?
130-140 GB gibi bir şey.
Neredeyse yarım saatte indi. Bir saat diyordu.
Evet. Şu an ek aldığımız 1 TB'ın üzerinden Flight Simulator çalışıyor. Evet Berk, neyi gördük? Şu anda 512 GB'ımız vardı. Bir tekrar o kısma döner misin? 512 denilen ama aslında ne kadar yer olduğuna dair bilgilerin olduğu diskle ilgili depolama alanları.
Olur.
Aynen.
Gireyim. Oyunlarım, uygulamalarım. Tümünü gör.
Yönet. Depolama cihazları. Evet. Şimdi şöyle, eğer bir adet 512'lik Xbox alırsanız 364 GB boş yer oluyor.
Boş yer.
Şu an bizde bu 110 GB gözüküyor Berk.
Evet.
Eğer 1 TB'lık yükseltme alırsanız onda 920 GB oluyor. Seagate FireCuda'nın hard diskini alırsanız onda da 1.8'lik boş alan olduğunu görüyoruz. Seagate üzerinden zaten XS oyunları hariç her şeyi açabiliyorduk. Onları alacağız şimdi 1 TB'a taşıyacağız. Yukarıda yükleme konumlarını değiştirin var ya, oraya bir gelir misin?
Heh, gör.
Buradan bak şey yapabiliyorsun Berk. Mesela
Yüklerken hangisini yükleneceğini.
aynen yüklerken mesela Storage Expansion Card. Bir bas bakalım orada ne seçenekler var. Üçü de var. Bizim expansion kalsın, güzel.
Tamam.
Geriye dönük olarak uyumlu oyunlar. Bak bir kaydır bir sağa. Bunu ben özellikle hard disk seçtim. Bir aç orayı, neler var.
Ne oluyor burada, demek istediği şey ne?
Şöyle XS oyunu olmayan daha eski oyunları bizim hard diske indirsin dedim. Yer problemi olmasın diye.
Hı, anladım.
Uygulamalar için dahili depolama doğru.
Tamam.
Evet. Biz bu gece ne yapacağız Berk? Bütün hard diskimizdeki oyunları 1 terabayta taşırız. Tabii oynamak istediklerimizi. Gel bir iki örnek seçelim hatta seninle.
Olur.
Depolama cihazlarına gel tekrar. Evet.
Şimdi seçelim buradan Seagate.
Buradan Seagate'e gir.
Taşı veya kopyala.
Taşı veya kopyala de. Heh.
Şimdi mesela GTA'yı taşısak açar mı onunla?
Kesinlikle açar.
Tamam. Online ve GTA 5 atalım.
Tamam. XS olanlardan hep taşıyalım. O diğer standartlar diskte kalsın. Şu sağdaki rally bak.
X.
O F1'i kesin taşı üstte. Evet, onu taşı.
Tamam.
Onun altındaki. Onun altındaki. Onun solundaki. Rocket League.
Rocket League.
Evet. O.
Gears 5 taşıyayım mı?
O.
Bu sağlıklı oynamayız.
Onun sağındakini ben oynarım.
Gerek yok.
Tamam, bundan sonralarına sen karar ver.
Başka da yok. Bakayım hemen ben de ne var?
Zaten orası 415 GB oldu.
Evet.
Hello Neighbor'ı taşıyabilirsin.
O, oynarım belki korku oyunu ama oynarım onu.
Şu bisikletliyi taşıyabilirsin.
O bisiklet zaten ana şey hazır o.
Hazır mı? Hı, tamam.
Oynanabiliyor, evet. Bakalım.
Tamam.
Başka da yok, yeter. Dur bir de yıkama oyunu ve bunu taşıyayım.
Tamam oldu.
Taşı desek kesin hepsi dolar şimdi.
Evet.
Taşı dedim. Evet, bura. Neredeyse hepsi doluyor.
Tamam, taşı bakalım. Umarım videomuz sizlere yardımcı olabilmiştir. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olarak bizi desteklerseniz çok seviniriz. Biz Berk'le oyun keyfine geçiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.